Tatlım, hasta mı oldun? Ateşini ölçelim.
George, bana yardım et. Getiriyorum. Dünyadaki en yüksek kuleyi yaptık.
Uh-oh.
Oh, bu ses de ne? Endişelenme, çocuklar oyun oynuyor. Oo, ateşin çok yükselmiş. George, sessiz ol. Annen hasta olmuş.
Anne, neyin var?
Annenize ilaç almaya eczaneye gidiyorum. Siz onun yanında kalın.
Tamam. Ben biraz dinleniyorum. Umarım daha iyi olurum. O zaman oynamaya devam edelim. George, annemi iyileştirmemiz lazım. Evet, doğru söylüyorsun. Annemiz biz hasta olunca bize tavuk çorbası yapardı. Biz de anneme çorba hazırlayalım. Peppa, Peppa, peki ben ne yapayım? Sen de anneme limonlu çay yap. Tamam, hemen. Limon, nerede ki? Ha, işte limon. Aa, ama annem bana bıçak kullanmak yasak demişti. Peppa, sen yardım eder misin? Limonu kesmeden de suyunu çıkarabilirsin. Aa, işte böyle. Bak. Tamam, deneyelim. Ah, gerçekten oldu. Çay burada. Bir de sıcak su koyalım. Bulyon neredeyse hazır. Peppa, ben de karıştırmak istiyorum. Kepçeyle karıştır ama çok dikkatli ol. Dinozor.
George, tabak ve kaşık getirir misin? Tabak ve kaşık. Annem bu çorbadan sonra hemen iyileşecek. Aa, çayı unuttum. Şimdiye hazır olmuştur. <laughs> Hadi hazırladıklarımızı tepsiye koyup anneme götürelim. Anne, George'la senin için bir şeyler hazırladık. George, anneme önlük verelim de üstüne dökmesin. Teşekkürler çocuklar. Çok düşüncelisiniz. Anneme biz yediriyoruz. <laughs> Çocuk gibi. Soraktırı. <laughs> Çok lezzetli. Çayı da ben hazırladım. Ah, teşekkürler. Daha iyi hissediyorum.
Tatlım, sana öksürük şurubu aldım. Hadi yeniden ateşini ölçelim. Oh, ateşin düşmüş. Harika.
Oley! Annemi iyileştirdik. <laughs> Oley! Ah, teşekkürler. Ne kadar da düşünceli bir ailem var. <laughs>